Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde projeleri karşılaştırma, ortak bir kaynak havuzu oluşturma ve projeleri bağlama konularına değineceğiz. Önceki derslerimizden kullandığımız inşaat projesini açıyorum. Diğer projemiz ise bunun ders sonu. Yani arada bazı farklılıklar var. Projeyi açtığımda iki projeyi karşılaştırmak istiyor isem arkadaşlar proje menüsüne geliyorum. Peki iki projeyi neden karşılaştırmak durumunda kalırız? Bazen benzer projeleri gerçekleştirdiğimiz zaman daha önceki yaptığımız projelerle şu anki yaptığımız projeyi karşılaştırabiliriz. Ya da farklı bir grup tarafından gerçekleştirilen proje ile kendi projelerimizi karşılaştırma ihtiyacımız doğabilir. Bu durumlarda arkadaşlar projeleri ne yapabiliriz? Karşılaştırabiliriz. Eğer çok fazla sayıda proje gerçekleştiren bir firma iseniz, buna farklı bir derste değiniriz. Project Server kullanmanız tabi bu durumlar için daha faydalı olacaktır. Fakat manuel olarak iki projeyi karşılaştırmak isterseniz nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Buna kısaca değinelim. Öncelikle bunun için rapor menüsüne geliyorum. Projeleri karşılaştır diyorum arkadaşlar. Bu şu anki açık projem inşaat aşamaları ders sonu 2. Projeleri karşılaştır dediğimde hangi projeyi karşılaştıracağımı buradan seçiyorum. Göz atlıyorum. Evet, şuradan evet, ders sonuydu. Kopya projesiyle biz iki projeyi karşılaştıralım. Evet, bu projeyi seçtikten sonra hangi alanları karşılaştıracağımızı seçebiliriz. Genelde girdi alanı karşılaştır ama siz maliyet ya da kazanılan değer zamanlamaları gibi farklı noktada ki değerleri de karşılaştırabilirsiniz. Şu an biz girdi tablolarını karşılaştıracak şekilde OK diyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an karşılaştırma işlemini yapıyor ve bize bir karşılaştırma raporu sundu arkadaşlar. Bu karşılaştırma raporunda bakın şuradakiler yalnızca bu projede geçerli olanlar, yalnızca önceki projede geçerli olanlar, önceki sürümde farklı olanlar, her iki sürüm için ortak olanlar şeklinde ve Gantt grafiğindeki işaretleri de açıklayacak bir lejant bana ne yaptı arkadaşlar? Sundu. Artık bu iki projeyi bakın şu mavi ve yeşil alanlara dikkat edelim. Karşılaştırabiliyoruz. Şimdi şurayı genişlettiğimde bakın arkadaşlar Bakın şu noktada ben karşılaştırmayı yapıyorum. Örneğin bu birinci projemde arkadaşlar 224 günde biterken diğer projemde 262 günde bitiyormuş ve sürelerimde eksi 38.25 günlük bir fark varmış. Gördüğünüz gibi buradan başlangıç ve bitiş tarihleri arasındaki de farkı görebilirsiniz. Bitiş fark işlemi eksi 35 günmüş. Şimdi şuraya geleyim. Gördüğünüz gibi ben burada proje onayları, ruhsat onayları. Fakat bu projede şurada bundan farklı olarak bir alan oluşturdum. Hangi alan oluşturdum arkadaşlar? Test noktası diye bir alan oluşturdum. Bakın bu projede test noktası yok. Karşılaştırma raporuna geldiğimde yukarı çıkayım. Bakın test noktası alanına bana ne yaptı? Yeşil çizgi koydu. Yeşil çizgi neydi arkadaşlar? Diğerinde olmayan, yalnızca önceki projede olan görev idi. Bu şekilde aynı ekranda hem bu görevleri karşılaştırabilirsiniz bu şekilde. Yani manuel olarak karşılaştırabilirsiniz elle, görsel olarak. Hem de şu yukarıdaki karşılaştırma raporunda her iki projedeki ortak alanları ya da farklı noktaları bu şekilde karşılaştırabilirsiniz. Burada arkadaşlar filtreleme gibi, kaynak karşılaştırma gibi işlemler de ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz. Kaynak karşılaştırma dediğimizde ise arkadaşlar bakın bir dosyamızda kaynaklar hiç yoktu. Çünkü ders başı dosyasıydı. Diğerinde kaynakları oluşturdum. Bakın bu şekilde şurada da yine öncekinde olmayanı ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Önceki sürümde farklı ad olanı da bu şekilde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Görebiliyoruz. Kaynakları ve görevleri bu şekilde karşılaştırabiliriz. Farklı sebeplerden dolayı iki projeyi, benzer projeler genelde karşılaştırılır ya da önceki yaptığımız projeler bu şekilde karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok kısa tekrar etmek istiyorum nasıl olduğunu. Rapora geliyorum. Projeleri karşılaştır ve arkadaşlar karşılaştıracağım projeyi buradan görev tablolarını ve kaynak tablosunu seçiyorum. Karşılaştır dediğimde üstte bana bir karşılaştırma raporu sunacak. Şimdi eğer firma içinde aynı kaynakları kullanarak, bakın firma içinde aynı kaynakları kullanarak farklı projeler gerçekleştiriyor iseniz kaynakların farklı yerlerde aynı zamanda çalışmaları, yani çakışmalarını engellemek isteyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar biz kaynak havuzu oluşturuyoruz. Bunun için Öncelikle iki tane yeni proje açıyorum. Bu birinci projem olsun. Başka bir proje daha oluşturacağım. Bu da ikinci projem olsun. 1 ve 2 diye. Üçüncü bir dosya oluşturuyorum arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Buna da diyorum ki ortak kaynak, şu küçük oldu. Ortak kaynak havuzu. Evet, şu an 3 tane dosyam var. Diğer dosyalarımın hepsini kapatayım. Şu raporlarımı da kapatıyorum. Bu raporları ayrıca kayıt da edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kapatıyorum. Evet. Bir nolu projemi açtım. Şimdi lütfen yaptıklarıma dikkat edin. Dikkatli bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Evet. Birinci projemi açtım arkadaşlar. Buna A, B, C, D isimli 4 tane iş oluşturuyorum. Bunları da birbirine bağlayayım. Gelip arkadaşlar kaynak sayfasına geleyim. Meşhur Ali diye kaynağımı oluşturuyorum. Tekrar Gantt grafiğime geldim. Şunları otomatik yapayım. Evet. B işi 4 gün sürsün arkadaşlar. Ayın 12.01.2010'da başlıyor. 15.01.2010'da bitiyor. Takvimi değiştirdik herhalde, onun için 2010'da. Kaynak adlarına geliyorum. Ali'yi atıyorum. Bakın. Geldim, Ali'yi atadım. Şimdi kaynak menüsüne geliyorum. Kaynak havuzu ve kaynakları paylaştır diyorum arkadaşlar. Burada kaynakları kullan en az bir açık havuzu gerektirir diyorum. Havuz önceliklidir diyorum ve buradan ortak kaynak havuzu olarak, yani kaynakları toplayacağım şu MS Project dosyasını seçiyorum. Ve tamam dedim. Bakın herhangi bir çakışma var mı? Yok. 12.01 ve 15.01 arasında Ali çalışıyor. Şimdi ikinci dosyama geliyorum. Buna da X, Y, Z, V diye 4 tane yine görev oluşturdum. Bu 3 gün, bu 6 gün, bu 2 gün, bu da 8 gün sürsün.
Tekrar geliyorum kaynak sayfasına. Ali'yi oluşturuyorum ve Ayşe'yi oluşturuyorum. Geldim Gantt grafiğine. Şunu yine otomatik yapayım zamanlamayı. Tutamadım kenarından. Evet. Geldim yine ne yaptım? Arkadaşlar X görevine 11.01 ve 18.01 arası geldim Ali'ye atadım. Bakın herhangi bir çakışma var mı? Yok. Ali diğer projede hangi günler çalışıyordu? 11.01 burada çalışıyor. Burada 12.01 15.01 arası. Burada ise 11.01 18.01 arası. Şimdi tekrar geldim bakın. Yine kaynaktayım. Kaynakları paylaştır dedim. Yine kaynak havuzunu seçtim arkadaşlar. Ve tamam dedim. Bakın tamam dediğimde ne oldu? Burada bir kırmızı işaret belirdi. Ne oldu arkadaşlar? Bu göreve fazla kaynak atanmış. Bunu görebiliyorum. Tekrar geldiğimde bakın bu sefer ortak kaynak havuzunu açayım. Ortak kaynak havuzu dosyamı açıyorum. Kaynak sayfasına geliyorum. Bakın Ali ve Ayşe buraya ne yaptı? Geldi. Şimdi kaynak kullanımına geleyim. Kaynak havuzu dosyamda kaynak kullanımı sayfasına geleyim. Bakın Ali 80 saat çalışıyor. B görevinde ve Y görevinde. B görevi nerede arkadaşlar? B görevi birinci projemde bakın. Burada da yine fazla yükleme çıktı. Y görevi nerede? İkinci projemde. Tekrar kaynak havuzuna geleyim. Buradan hangi projelerde çalıştığını görmek istiyorsam buradan yeni bir sütun ekle deyip proje adını, yani hangi projede çalıştığını göreyim. Bakın artık bir nolu projede 32 saat B görevinde, 2 nolu projede ise 48 saat Y görevinde çalışıyor arkadaşlar. Şunu geriye doğru getireyim. Evet, 2010'a geldik. Gördüğünüz gibi çalıştığı saatler, hangi projede çalıştığı, bu projede hangi görevde kaç saat çalıştığı, bu projede hangi görevde kaç saat çalıştığını artık ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Bu şekilde ortak bir kaynak havuzu oluşturur isek, bu malzemeler için de gerekli arkadaşlar. Sadece personeller için düşünmeyin. Malzeme için de geçerli bu. Hangi projede ne kadar kullanıyor, fazla yükleme ya da çakışma var mı gibi birçok sorunu çözebiliriz. Yine söylediğim gibi bu işlerin aslında en profesyonel yolu MS Project Server kullanmak ama ben size MS Project'in kendi lokal içinde bu sorunları çözebileceğinizi de burada anlatmak istedim. Son konumuza gelelim arkadaşlar. Mevcut projelerimizi kapatalım. Bir projeye başka bir projeyi alt proje olarak nasıl ekleriz? Tekrar geleyim. İnşaat aşamaları ders sonu projeme geliyorum. Bakın, bir projeye alt proje eklemek istiyor isek şu projemi kapatayım. Arkadaşlar geldim proje kısmına. Bakın alt proje ekle var. Buradan alt projeye tıklıyorum. Ve tekrar nereye geleyim arkadaşlar? Örneğin buradaki hastane elektrik projesine geleyim. Seçtim. Bakın artık hastane ek projesi burada alt proje olduğu ve proje yolunu da gösteriyor. Artık benim projeme geldi. Ben bunlar farklı, birbirine bağlı olmadığı için arkadaşlar bakın, eğer birbirine bağlı olsaydı girintiyi azaltacaktım. Birbirine bağlı olmadığı için iki farklı proje gibi ne yapabilirim? Bunları yürütebilirim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın burada borulama işleri 45 gün. Hastane elektrik işlerinde. Bunu 67 gün yapalım borulama işlemlerini. Kablo tavası da 21 gün ve bunu da 45 gün yapalım. Ya da bunu da 67 yapalım. Bakın iki tane işi 67 güne ne yaptık? Çıkardık. Şimdi gelin diğer projeye gidelim. Yani hastane projesine gidelim ve bunların tarihine bakalım. İkisi de 67 olmuş mu? Neredeydi bu arkadaşlar? Biçimlendirme dersimizden almıştık. Bakın geliyorum. Evet, bu 67, bu da 67 gün olmuş. Aydınlatma ve priz sorti imalatları 30 gün. Bağladığım projeye geliyorum. Aydınlatma ve priz sorti imalatları 30 gün. Şimdi geliyorum. Aydınlatma ve priz sorti imalatlarını da 90 güne çıkartıyorum. Kendi projeme geldim. Bakın burada da ne oldu? 90 güne çıktı. Böylelikle diğer burada yaptığım değişiklikler projenin orijinal dosyasında da arkadaşlar ne oldu? Değişmiş oldu. Bu dersimizde MS Project'te ileri konulardan projeleri birbirine bağlama, projeleri karşılaştırma, bir projeye alt proje ekleme konularını gördük. Anlamadığınız ya da daha detaylı bilgi istediğiniz bir nokta varsa lütfen bildiriniz arkadaşlar. Teşekkürler.